Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde ben DALL-E veya Midjourney ile ilgili ve arkadaşlar buna benzer birçok yapay zeka destekli yazıyı görsele çevirme sitesinden bahsetmiştim. Kanalda bununla ilgili videoları bulabilirsiniz. Fakat bugün çok daha farklı bir şeyden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi ChatGPT arkadaşlar hayatımıza bomba gibi girdi ve web tarayıcılarına da yavaş yavaş yapay zeka modellemeleri ekleniyor ve ChatGPT gibi Microsoft Edge veya arkadaşlar diğer tarayıcılarda da bunları yavaş yavaş kullanabilmeye başladık ve bu ilerleyen zamanlarda daha da artacak arkadaşlar. Neredeyse artık bütün tarayıcılar bunu yapacak. Buna hazırlıklı olun ve yavaş yavaş alışmaya başlayın yapay zekayı kullanmaya. Şimdi neden bununla bir girizgah yaptım onu da açıklayayım. Bildiğiniz gibi Microsoft arkadaşlar Bing arama motoruna ChatGPT 4'ün bir kısıtlı modelini ekledi arkadaşlar. Tabi şunu da hemen bir antiparantez olarak açayım. ChatGPT'nin geliştiricisi olan OpenAI'ya Microsoft devasa yatırımlar yapıyor. Böyle milyar dolarlık yatırımlar yapıyor ve bu yatırımlar neticesinde tabii ki arkadaşlar buradaki ürünlerden de kendi ürünlerine çeşitli teknoloji aktarımları yapıyor. Bu da gayet normal. Peki arkadaşlar bu videoda neye bakacağız? Bu videoda ne DALL-E ne Midjourney veya yapay zeka ile görsel oluşturma sitelerine veya platformlarına bakmayacağız. Bu videoda Microsoft'un Bing arama motoruna eklediği bir özellikten bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın buraya www.bing.com/create yazıyorsunuz. Ben yine bunu açıklamalara koyacağım her zamanki gibi. Ve arkadaşlar buraya siz burada Türkçe yazdığına bakmayın bu arada. İngilizce kabul ediyor. Yani İngilizce olarak bir metin yazıyorsunuz. Mesela şunu tıklayalım. Bakın şöyle bir şey yazmış. Hemen mesela kendimin yaptığı bir şeyden bahsedeceğim. Bakın buradan eserlerime geliyorum. Bu web sitesini fark ettiğim zaman ilk başta şöyle bir şey yazdım. İşte renkli makaronlar ve mutfaktaki masanın yanında bir kedi oturuyor ve onlara iştahla bakıyor. Yazdım İngilizce olarak. Fakat arkadaşlar sadece kedi yazdığım için şu şekilde normal bir görselmiş gibi çevirdi. Daha sonra şöyle bir şey yazdım İngilizce olarak. Bu arada nasıl İngilizce yazdığımı da göstereceğim. Translate kullanmıyorum arkadaşlar uzun zamandır. Burada da arkadaşlar sürrealistik bir görünüme ve pastel tonlara sahip renkli makaronlar ve beyaz bir kedi. Mavi gözleri ile anime karakter gibi oluşan bir kedi onlara bakıyor gibi bir şey yazdım. Hangi siteyi kullandım arkadaşlar? deepl.com yazıyorum ve giriyorum arkadaşlar bu siteye. Bu site derin öğrenme çevirisi hizmeti sunuyor. Bakın uygulamalar bölümünden bilgisayarınıza da indirebiliyorsunuz şu an için ücretsiz. Buraya arkadaşlar yazmak istediğiniz şeyin Türkçesini yazın. Daha sonra otomatik olarak zaten istediğiniz dile bu şekilde çeviriyor. Buradan yazmak istediğiniz şeyi. Buraya arkadaşlar bakın bu şekilde yazdıktan sonra bize böyle bir şey sundu. Gerçekten o kadar güzel ki hele şu çok hoşuma gitti. Bu arada bunu isterseniz paylaşırım ben linkini. Buradan dileyen de İndirebilir. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bunları masa üstünüze görsel olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle geri gidelim. Yine DeepL sitesini açıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle Türkçe olarak bir şeyler yazacağım. Bakın böyle bir şey yazdım arkadaşlar. Anime görünüme sahip ve pastel tonlarda renkli bir kurt ormanda uluyor. Gökyüzünde ise pastel tonlarda kan renginde bir ay var. Bunu direkt tabii şu an Almanca'da kalmış. Bunu hemen İngilizce yapalım arkadaşlar ve şuradan bakın kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şimdi Enter'a basmadan şunu da söyleyeyim. Bakın şurada 10 kredi ile giriyorsunuz. Bu arada panik yapmayın. Ücretsiz. Fakat bu arkadaşlar şuradaki şimşek işareti hızlandırıyor işlemi. Yani normalden daha hızlı bir şekilde yazıyı resme, görsele dönüştürüyor. Bu bittiği zaman arkadaşlar sanırım şuradaki Microsoft Bing arama motorunu kullandıkça bir puanınız oluyor. Buradan kendiniz bunları hızlandırma jetonuna dönüştürebiliyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz yapılıyor. Şimdi Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi oluşturmaya başlıyor. Bakın 7'ye düştü hızlandırıcı. Şimdi arkadaşlar oluştursun bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, ben de merak ediyorum. Evet bakın arkadaşlar böyle bir şey oluşturdu. Gerçekten de güzel bir şey çıktı yine ortaya. Bakın şu oldukça güzel. Şu o kadar değil ama şu ve şu gerçekten hoşuma gitti açıkçası. Ve bunları eserlerin bölümüne geldiğinizde arkadaşlar burada yaptığınız her şeyi görebiliyorsunuz. Ve yine burada beni şaşırta tıklayarak da arkadaşlar kendisi yapay zeka yine şöyle bir şey yazdı 3D'de. Bakın buradan bu arada nasıl yazıldığını da beni şaşırt bölümünden öğrenebiliyorsunuz. Oluştur dedim ve bakın oluşturuyor şu anda. Bakın bu şekilde bir şey çıkarttı arkadaşlar. Yani kötü değil ama çok da bana hitap eden bir görsel değil. Bing'in yapay zeka ile arkadaşlar yazıdan görsele dönüştürme platformu bu şekildeydi ve anlatacaklarım da benim bu kadardı arkadaşlar. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.